Tutuşuyor aşk yüreğimde, bir yangın ortasında. Yere düşse yakar dünyayı, gözümden bir damla. Yana yana ben toplarım, inan yeter ki sen ağlama. Ağla yüreğim ağla, kapanmaz açık yara. Düşse dünyayı yakardı inan, gözümden akan tek damla. Ağla yüreğim ağla, kapanmaz açık yara. Düşse dünyayı yakardı inan, gözümden akan tek damla. Sarıl bana, dar ağacım kolların olsun. Sen benim ol, dünya onların olsun. Utansam, saklansam uçurum teninde. Suyun gölgesine düşsem boğulsam. Kırk gün, kırk gece hiç ayılmasam. Gizlim, saklım, yasaklım. Sevdikçe seni gidiyor aklım. Yaşamıyorum sanki ben, kalbim onda atıyor. Senden kalma yaralara kimi sarsam kapanmıyor. Kırılmadım hiç kıranlara, acılarım acıtmıyor. Ağla yüreğim ağla, kapanmaz açık yara.
Düşse dünyayı yakardı inan, gözümden akan tek damla. Ağla yüreğim ağla, kapanmaz açık yara. Düşse dünyayı yakardı inan, gözümden akan tek damla.